Oyun Fatih'i kanalına hepiniz hoş geldiniz güzel kardeşlerim. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum bu arada. Umarım iyisinizdir. Yeni eğitim öğretim yılınızda hepinize başarılar diliyorum. Çok çabuk bitti değil mi sömestr? Hakikaten çok çabuk bitti. O yüzden şimdi derslere tekrardan sıkı sıkı bağlanacağız. Evet, karşınızda Kick. Hep soruyordunuz. Abi işte reklamsız orada izleyebiliyoruz. Özellikle Twitch kitlesi, YouTube kitlesi de aynı şekilde. Kick'ten bakın 91 takipçim var şu an. Gören gelmiş ve partnerliğim var gördüğünüz gibi. Kick bize ulaştı. Biz de istediklerini yaptık. Benim olduğumu doğruladılar kardeşlerim. <laughs> Artık eve çay çorbaya geleceklerdi o derece. Partnerliğimizi aldık ve şu anda Kick'te canlı yayındayız. FiveM yayınlarımızı burada yapacağız ve aynı zamanda Fortnite yayınları da yapacağız. Farklı farklı yayınlar da yapacağız. Herkesi Kick'e bekliyorum. Oyun Fatih'i her platformda biliyorsunuz ki. Kick'te arkadaşlar gelerek bana destek sağlayabiliyorsunuz. Gelin, takip edin ve reklamsız hizmeti burada sizlere sağlayalım. Hepinizi bekliyorum. Umarım keyifler yerindedir. Ev ahalime hepsine selamlarımı iletin. Şimdi tabii ki de birazcık telaşlarınız vardır kardeşlerim. Gelin hem yayında muhabbet edelim, hem konuşalım, hem roleplay yapalım. Ve siz değerli kardeşlerimle birlikte hep birlikte eğlenelim. Hatta bu gece biraz Fortnite'da oynayalım. Saat işte 00'da 23.00 gibi. Çünkü Doom'u bekliyoruz kardeşlerim. Doom'un adasını 2 saatlik bir FiveM yayınımız olacak. Ondan sonrasında Fortnite'a geçeceğiz. Sizleri hemen bekliyorum. Linke tıklayın. Takip edin arkadaşlar. Hadi bekliyorum. Uçun gelin abi.